Evet, Ali'nin gemisine bakıyoruz şimdi. Bu haftanın 3. videosu olacak. Bu normalde ikinci videosu olacak da 3. olacak. Bir gün kaçırdık. Bir gün şeyimiz var. Geçen haftadan firemiz var. Şimdi Ali eski bir oyuncu ama bayağıdır oynamıyordu. Son zamanlarda tekrar başladı. Son 1,5 aydır düzenli oynadığını söylüyor. Uridium'u zaten 1 milyona yaklaşmış. 22 level. Şeref TP'ye çok bakmıyorum. 22 level altı, 24 level altında çok fazla tecrübe ve şerefe bakmıyorum. Çok fazla önemli değil 24 level altında şeref puanınız. Yani şirket değiştirmeniz gerekebilir. İşte şirketi beğenmeyebilirsiniz ya da görev için değiştirmeniz gerekebilir. Başka şeyler olabilir. O yüzden onlar çok önemli değil. 24 level olduktan sonra aslında şeref kasmaya başlıyorsunuz. Haritalarda stroke'lar açılıyor. İşte şeref görevleri açılıyor BL'de. Pro görevlerinden sonra onları yapıyorsunuz. Bu 2000 Yunus kas, 4000 Yunus kas görevlerinden sonra açılıyor. Onları yaptıkça aslında zaten şeref puanı kasmaya başlıyorsunuz. O yüzden o zamana kadar şeref puanınız çok da önemli değil. Rütbenizi dert etmeyin. 34 Pro'su var. Şimdi 22 level 34 Pro'su var ama geliştirmesi yok. Bu eksi 1. 3 tane Odysseus almış. 10 level yapmış. Güzel. Hydra aldı. Hydra'sında geliştirme yok. Tamam. Hydra'yı geliştirmesi lazım. Kalkanlara bakmıyorum hiç. Kalkanlar şu an 22 level olan bir gemi için çok acil bir durum değil. Burada şu anki ekrana baktığım yerde sadece şurasıyla Hydra'nın 10, en aşağı 10, Pro'ların en aşağı 13 olması lazım. Şu an 22 level olan bir gemi için. Ama şöyle bir şey de var. 1,5 aydır oynanan bir gemi sıfırdan kasmış olsaydı 22 level'a, işte 1,5 aydır 22 level olsaydı ben yine derdim ki Pro'ların en aşağı bir 10 level olması lazım. Diğerlerine geçtim de Pro'larının level'lı olması lazım. Buradan senin hasarını çok etkileyecek. Çünkü her iki seviye %1 hasar demek. 10 level zaten çok kolay oluyor. Daha Cuma günü geliştirme indirimi vardı geçen cuma. 10 seviyeye bastım birisi. Diğerlerinde de uridium olarak aynı şey istiyor diye hatırlıyorum. 10 seviyeye bastım, 10.000 uridium verdim. Hatta 10.000'den az verdim. Bir de benim indirimim bitmiş. Ben farkında değilim. İndirimsiz haliyle verdim. Geliştirme indirimi artı VIP %30 indirim varken verdim. Normalde üzerine bir de kendi indiriminiz varsa %55 indirimli basıyorsunuz. Yani indirim VIP artı geliştirme indirimiyle bastığında proları bir tanesini 10 seviye yapmak 7500 uridium falan yapacak galiba. 6500-7500 uridium falan olacak sana. Rahat rahat yapacaksın.
O seni rahatlatacak. Cephanelerinde azlık var ama kasılan bir gemi olduğu için normal. Hemen geliyorum. Şimdi cephanelerinde evet azlık var. X4'ün az ama X4'ü şu an harcayarak kasıldığını varsayıyorum ben. X2'nin 7 milyona çıkmış. X3'ün 2 milyona çıkmış. X3 zaten ABG'de kasılmıyor. Karantina yaparak kasabilirsiniz. X2'nin ABG yapmışsın, kasılmış ama hep X4 harcamışsın. Her şeye X4 atmışsın. Her şeye X4 atmak senin yararına değil çok da. Zararına olan bir şey şu anlık. Geliştirmeler falan yapacaksın. Sadece işte grup kapılarında X4 harca. Gerçekten gerekli kaldığın yerlerde X4 harca. Onun dışında işte X2, X3 idare eder seni. Biraz yavaş olabilir. Onu dert etme ama toparlar. 10 iristin zaten. Aa, droidler de 10 level. Tamam. İlk önce yapacağın droidleri 16'ya basmak. Birazdan oil'in var mı bakacağız zaten. Oradan anlayacağız her şeyi. 2 Herkül'ün 11 Havok'un var. Kronos yaptım bugün dedin. Spartan birleştirmen açılmıştır. Spartan'a geçebilirsin istiyorsan eğer. Spartan'da oynayacağım diyorsan. Hydran'ı almışsın zaten. Ama önce bir şunu tavsiye ederim ben. Teker teker birleştirme sakın. X4'te Kubido'nun 2,5 milyon vardı. Tamamdır. X4'le bir şey yapacaksan git 5-2 görevlerini yap. 5-2 görevde Sabotur, Anni, Inter'i hızlı bitirmek için X4'ünü kullan. Oraya zaman harcamayayım diyorsan. Kubi'ye X4 atmak zorunda değilsin. Kubi'yi sen X2 ile X3 ile kesebilecek durumdasın. Yani 22 level'sın. Hydran var. Goli Plus'ın var. Kalkanlı konfi dizip kalkanını bitirene kadar sap çekip ondan sonra yavaş yavaş kalkan değiştirip dönebilecek durumdasın. Tek bir yaşına dönüyorsan bir de. Ki zaten genelde botlarda vurduğu için daha rahat kesiyorsun. Eğer Spartan yapacaksan Spartanları şöyle yapın arkadaşlar. Hepinize söylüyorum. Teker teker birleştirmeyin sakın. Şimdi bir tane Spartan yapabiliyorum, bir tane birleştireyim dedin. Bir Havok'un azaldı, bir Herkül'ün azaldı. Yine 10 Havok'tasın, bir Herkül'e düştün. Bir tane daha yaptın, 9 Havok'a düştün. 2 Spartan'ın oldu ama 9 Havok'a düştün. 10 set bonusunu 10 setten çıktın bu sefer. O yüzden önceliğiniz, sen şu an 10 Herkül yap. 10 tane daha Havok'un elinde dursun. 10 Spartan'ı aynı anda birleştirebileceğin zaman Spartan yap. Çok da acele etmene gerek yok o konuda. Spartan senin için bir dönüm noktası olmayacak oyunda. Senin dönüm noktan oyunda Elitlerin, Droidlerin 16 level olduğunda, Pro'ların 13 level olduğunda o zaman başlayacak. Ondan sonra diyeceksin ki benim hasarım ne oldu da bir anda bu kadar arttı. Bunun farkına varırsın zaten. Uçuş düzenlerine bakıyorum. Burgun, güven yeterli. Kıdemlin var. Çarkın var. Tamam, bu uçuş düzenleri yeterli. Diğerleri savaşlık daha çok. Savaşta işine yarayacak şeyler. Onlara acele etmene gerek yok. Pet protokollerini, pet modüllerini almışsın. Tamam. 2 tane astral CPU'un var.
Cerberus daha iyi evet ama Cerberus'u fullleyememiş ya. O yüzden Cerberus'u çok şey yapmıyorum. 4 Cerberus. Eğer 10 Cerberus olsaydı derdim ki Herkül'ünü de yap git. İşte birleştirdiğinde alırsın yavaş yavaş. Acelen olmaz. Hermes için ne kadar uri harcanır tahmini? Kim yazdı? Biri yazdı yukarıda. Geceden sabaha Hermes denemiş. 2 milyon iridium mu yazmıştı? Hala buradaysa bir tekrar yazabilir mi ya? Yayının başında bir döndü onun konusu ama şu an tam net sayı hatırlamıyorum. Osiris Golü Plus almışsın. Dogma Golü Plus ve Urin almışsın. Osiris kafidir abi. Diğerlerine gerek yok. 2.3 milyon iridium harcamış. Geceden sabaha. 11 tane Hermes bulmuş bir de. Öyle düşün. %10 ihtimal olduğu için biraz az. 36 RG'sin. Bakıyorum RG'de bir sıkıntın olduğunu sanmıyorum. Tamirini fullememişsin. Tamiri acele etmemişsin galiba. Ayarcın var. Tamam. NPC hasarın, kalın sıkman, roket hasarı, şeref 1 verilmiş. Şeref 2 duruyor. Şeref 2, kaçınma 1-2 ve tamir. 4, 40 yaptı. 5, 3, 8, 2 argen fazla kalıyor senin de. Ama bu yeni tasarım yok diye düşündüm. Onun yerine Triskelion alsak. Yeni tasarım varsa onu da kullanabilirsin de. Triskelion alabilirsin. Ama ben şeyi daha çok seviyorum. Ya benim oyun tarzıma daha çok hitap ediyor. Hermes artı Hydra. Daha çok tank oluyorum ya. Adamlar bir anda karıştırıp tekleyemiyor. Daha fazla oyun hakkım oluyor. Diğer türlü biri geldiğinde Triskelion takılı olduğunu düşün. Yanına ne takacaksın? Gidip mecbur ya Havok takacaksın ya de hadi Herkül tak %20 canım olsun. Kağıt gibi bir gemi olmayayım de. Ya da Spartan tak 10 can 10 hasar veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani yine kağıt gibi bir gemi oluyorsun. Herkül Hermes Hermes artı Hydra yaptığın kadar tank olmuyorsun. Evet var. Hermes %20 veriyor. Spartan %10 olması lazım. Kontrolünü sağlıyoruz. Tekrar yanlış bilgi vermiş olmayalım. Darkorbit Wiki Drones aşağı indim. Spartan totalde 15 can veriyormuş full set bonusunda. 10 lazer hasarı, 15 can, 10 kalkan full sette. Yani şöyle oluyor. Hermes 20 can, 5 hasar veriyor.
20 can 5 hasar veriyor. Bu da 15 can 10 hasar veriyor. Etkinlik pazartesi geliyor diye düşünüyoruz. Çünkü astral sıralamasını pazartesi günü başlatacaklarını söylemişler. Artı şuradaki yazan şeyleri, gemi yetenekleri falan fistan bir özelliği de veriyor. Şimdi hangi gemiydik? Bu değil. Buradayız. Aynen. İkisini de deneyip ikisini de kullanabilirsiniz ama işte biraz daha sizin oyun tarzınızda kalmış. Benim dediğimi daha çok seviyorum. Bana daha çok hitap ediyor diyebilirim. Çok fazla modülün yok zaten senin. Ali, ne yapacaksın sen modül için? Tetran, güzel tetra birikmiş sende. Zaten eski gemi olduğun için buradan 8 tane ebedi CPU'un var. Astralleri dönmüşsün sen. 16 tane polikrom var burada. 2 tane burada, 18 tane daha şeyin var, CPU'un var. Etkinlik geldiğinde, astral etkinliği geldiğinde sıralama için sen CPU'larını dön. Ali geçen Osiris'e direkt parasını basıp almış ya. Dedi gemiyi almadan Osiris'ini aldım dedi. Şimdi bakıyorum. Paladin'le Goli arasında şey yapmıştın sen. Paladin'de 12 hasar, 13 tane ve 10 can var. Senin Goli'de hiç şeyin yok. Kapı döner Orkus'un da yok. Kapı dönerken mecbur Paladin kullanacaksın ya. Kapı dönerken mecbur Paladin kullanacaksın Ali sen. Kapıda Paladin, haritada Goli Plus kullanabilirsin. Şu polikromları da harcarsın. Önümüzde etkinlik gelecek. Etkinlik geldiğinde sıralama için aradan geçiştir. İlk 10'a girsen bile ilk 10'dan da bir şeyler alıyorsun de takır takır yaparsın. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Oil'in bölünmen. Karantina CPU'su elinde yok. Karantina grubu TR4'te bir tane bul. Yavaş yavaş karantinalarını yapmaya başla. Karantina dışında ne yapabilirsin? Tamam, ABG'den de Air geliyor ama az geliyor. Karantina ile çok hızlı gelişiyorsun. Ve ya Enes'ler bile full gemisiyle hala karantina şey yapıyor. Renault geçen yıl bir etkinlik gelmişti. Kutulardan oil atıyordu. Bildiğin kutudan patır patır oil atıyordu. Kutudan oil topluyordun. Birer ikişer. Yerde şey vardı. Solar Cash vardı. Solar Cash'lerden oil topluyordun. Katlayıcı matlayıcı aldığında takır takır doluyordu.
Geçen yıl öyle bir etkinlik geldi. Bu yıl o etkinliği getirmediler galiba. Hatırlamıyorum. Aynen öyle. Kutudan çok fazla kasıyorlardı. Bizde de kasan var. Hatta o zaman şey yapıyorlar. Oturuyorlar. Yeni gemi açıyorlar 3-4 tane. Onlara da kutu toplatıyorlar. Yarın bir gün gemi kasarsak elimizde hazır olsun gibisinden. Sen şunları yap bak, bu polikromları yap. Zaten sevkiyatını sakın boş geçirme. Rinus'un hiç yok. Oo. Bak şimdi. Çok kritik burası. Ne yapacaksın biliyor musun? Bu etkinlik geçti. Bu etkinlikte senin yapacağın bir şey yok. Normal gemini devam ettireceksin. Etkinliğine gireceksin, yapacaksın. Modül gelirse gelecek, gelmezse gelmeyecek. Önümüzdeki etkinlik ne? Plutus. Plutus'un yanında bize ne gelecek? Ebedi sıralaması gelecek. Ebedi sıralamasında hararete Paladin'i %65, %70 oranında koyacaklar. Paladin'i koyarlarsa yapacağın tek şey abi Paladin'i çekip şuradaki ebedi CPU'ları eritmek olacak. 8 tane CPU var ya, 103'te patlamayacaksın ama 200'e kadar zorlayacaksın kendine. O yüzden gidip şu X4'ünü kasıyorsun hemen. Bu X4'ü kasıyorsun. Bu X4'ün biriksin. Önümüzdeki ay gelen etkinlikte de şu Rinus'u arttıracaksın. 20.000, 30.000 artık kaça çıkarsa. Ondan sonra da ne yapacaksın zaten? Goli Plus'ına biraz hız bulursun. Hasar bulursun. E2'in BL'de çok kalabalık değildir herhalde. Şey yapacaksın. Gemini atacaksın abi Invoke'a. Invoke'dayken hem Invoke'a vuracaksın hem Impulse'lara vuracaksın. Çünkü senin hiç Rinus'un yok. Impulse'a vurmazsanız Invoke dönerken Rinus kasamazsınız. Takip kasarsınız ama Rinus kasamazsınız. Rinus kasamazsanız RSM birleştiremezsiniz. Sepron birleştiremezsiniz. Rinus'unuzu Invoke dönerken Impulse'lara vurarak kasıyorsunuz. Unutmayın bunu. Ya da Ebedi'de yukarılara çıkmanız lazım. Diğer türlü döngüyü sağlayamazsınız. Nova'larına bakıyorum. Sezon bileti. Bu nasıl bir Nova ya? Bir şey diyeceğim. Ben yanlış görmüyorum değil mi? Bu Nova sende var. Sezon biletinin her görevi için ekstra %7.2. Sezon biletinin her görevi için %8.4. Aynı Nova'nın içinde. Aynı Nova'nın içinde aynı etkiden iki tane buldun sen. Ve bu sezon bileti.
Umarım bugün Kronos yaparken bunu takarak yapmışsındır. 55 level'sın sezon biletinde. Tebrik ediyorum valla. Yani sen modülleri Heidi'yi açtıracaksan Heidi de Nova'ları sana açtırsın. <laughs> Bu nasıl modül? Bu nasıl Nova? <laughs> Şuna bak ya. Tövbe estağfurullah. Bak Renault ben bile diyor çünkü Renault 7 gün 24 saat artı bir gün daha ekliyor ona. 8 gün 24 saat aktif haftada. Nova'lara baksana bak. 1, 2, 3, 4. Tek Nova'da 4 tane etki bulmuş. 1, 2, 3, 4. Bizim Nova'da da bir tane bulursak şanslıyız. 7-24 değil seninki. Seninki 8-24. Senin haftada bir günün daha var. Abi hiç şanssızım deme bak. Bulmuşsun bulacağını. Sen bunu bulduysan başka şeyler de bulursun. Paladin'e de güzel modüllerim var bu arada. Şu Mimesis gelirse alırsın. Mimesis'i alırsın, şeyde kullanırsın. Buz kapısı gelecek ya. Buz kapısında abi bakın. Ben size şunu diyeceğim buz kapısında. Günde 1 saat mi aktifsiniz? 2 saat mi aktifsiniz? Bilgisayar başında 2 saat mi oturuyorsunuz? Abi yemeyin içmeyin. Oturun. Oturun abi. Yemeyin içmeyin. Skol arayın. Oturun skol arayın. Mimesisinizi çekin. Oturun skol arayın. Bot mu kullanıyorsun abi? Bakın botta tüm haritalar var. Botta harita tamamen var. Eğer diyorsanız ki haritaları çıkartalım biz. Gidip bir gün full şey kasıp anahtar kasıp oturup haritaları listeleriz de. Hangi kapı hangi haritanın neresine atıyor listeleriz de. Geldiğinde abi buz kapısı İyak veriyor. Oil veriyor olması lazım. Dur bakalım. Ana sayfa, etkinlikler, etkinlikler. Kış etkinliği. Donmuş labirent hatta. Bakalım haritaları yazmışlar mı buraya? Bak içinden düşenlere bakın. SR5. SR5 savaşanlar için çok önemli. School 10 İyak 5 Oil.
Tabii bu ayrı bir şey. Cynic kovalamak isteyen Cynic de kovalasın ama botlardan genelde şey yapamıyorsunuz. Çok şey oluyor. Ve bir de şöyle bir şey oluyor. Şu Frost tasarımını bir tane veriyor ya. Bir tane daha gelirse 10.000 iridium daha alıyorsunuz buradan. Güzel oluyor. Yani kovalayacağınız şu abi. Şunu boş verin. Bunu bir kere kesin. Hızlı takip ünvanını alın. Sıralamayla uğraşmak istiyorsanız gerisine devam edin ama botlar genelde sıralamayı alıyor. Geçemiyorsunuz. Şunu yapacaksınız full. Bu modülü sakın kaçırma. Bu modülü sakın kaçırma. Bu modül varken şu yaratığı sakın kaçırmamak lazım. O modülü sakın çöpe atma. Şu 12 hızı sakın çöpe atma. Benim mimetik de fena. Sıralama ödülünü burada var mı yine? Bu içindeki yaratıklar. Sıralama ödüllerini hatırlamıyorum ya açıkçası. Ama yani şöyle, biz bunu zaten 3-4 kişi kesiyorsun. Tek kesmiyorsun. Şunu biz şeyken bile 3-4 kişi kesiyoruz. Fullken bile biz Oli, ben, Tatar 3 kişi falan kesiyorduk şunu. Mesis, benim Mimesis modüllerim de sağlamdı ya o zaman. Şu an hatırlamıyorum ne var ne yok, attım mı atmadım mı ama şu Mimesis modülünü sakla, elinde kalsın. Bu Asral'i buga yapmasana deneyeceğim ve çok zor. Vallahi bu arada Astral'i bug'la yapan 1-2 kişi vardır. Çok fazla kişi yoktur. Ali, gemin için sormak istediğin ekstra bir şey var mı? Biraz karıştı. Sağ sola dallandık ama X4'ünü dediğim gibi kas. X4'ünle git şeyini yap. Önümüzdeki hararet gelene kadar X4'ü biriktir. X4 geldikten sonra şu 8 CPU'yu şey varken hararet saatinde gir. Paladin varsa Paladin'le, Goli Plus'a modül bulursan Goli Plus'la git takır takır kapını yap, Venus'unu kas. Gemin güzel, kötü değil. Ekstra herhangi bir sıkıntı yok galiba zaten. Snake Plus'ta 11 PvP 2 hız gördüm burada. Bakıyorum. Solace kararlı modül zaten. Saddle Plus'a 13 lazer isabet. Orcus'ta 19 can 1 kalkan. Snake Plus'a 3 PvP 16 kalkan. Modül ihtiyacım var. Modüllerde de işte şu astralleri eritirsin. Üzerine gidersin de şunları Linux'a çevirirsin. Bir yerden sonra zaten Invoke ebedi döngüsüne giriyorsun. Invoke ebedi döngüsü sana oradan x2 alma imkanı sağlıyor. Sürekli Invoke ebedi, Invoke ebedi derken bir anda bakıyorsun şuradaki 169 milyon şeref 1 milyara çıkmış.
Senin gemini de hallettik. Soracağın da herhangi bir şey yok sanırsam. Kafi dedik. Şimdi diğer gemiye geçeceğiz. Diğer gemi diğer gün geliyor arkadaşlar. Gemilerini inceletmek isteyenlere hatırlatıyorum. Cumartesi akşamları yapıyoruz. Şu yukarıda mesela inceleyeceğimiz diğer gemiler duruyor. Cumartesi akşamları inceliyoruz. Hepinizi beklerim deyip görüşmek üzere diyorum.